Merhaba arkadaşlar.
Kızlar.
Yanımda yine İlbey var. Ee, bugün kutu açacağız ama e, en çok kupa yolunda ödülü var. Burada da bir tane mega kutumuz var. Şimdi kupa.
Evet. Bana meyve kutusu yapmışsa iki kaldı arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Sesim kısalmıştı. <coughs>
Evet. İlbey.
Diyorum. Biraz ben yaşlandım arkadaşlar. <coughs> Şaka şaka arkadaşlar. Bana da arkadaşlar me, mega mega
Karakter geliyor. Karakter geliyor. Video kaydı. Rosa geldi.
nasıl geldi? Pardon. Mega kutu.
Rosa geldi.
Mega kutudan mı?
Bir tane de bırak. Hayır.
Neyden?
Bak Rosa bir de Brock geldi. Şimdi mega kutu. Okşuyoruz. Ve basıyoruz. Altı, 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 altı. Al hemen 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 şey yapma.
Dört.
Parlıyor. Pırt pırt parlıyor. El Primo geldi.
En primo geldi.
Enderleri tamamladık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bir de
Üç tane karakter çıkardık. Yani bir tanesi kupa yolu ve görüşürüz. Ve İlbey ile daha çok gelecek video. Bay bay.